Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz ne Gamze?
Su taşırmamacı.
Şut taşırma.
Şu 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 şu.
Şimdi başlıyoruz. İlk döken yumurtayı yer. Belki ben ilk yapacaktım.
Al.
Hayır dur, kamera yakın olsun ki gözüksün. Bekle. Al.
Böyle mi yaptın?
Evet. Dökülürse bakacağım. Döküldü. Damla var ha.
Ha, buradan geldi.
Ya hayır, döküldü de.
Buradan geldi.
Tamam.
Hayır.
Hı.
Ay. Öyle bir şey yok ya. Ben de öyle yapayım o zaman.
Puh, Allah kahretmesin seni.
Ya. Oy.
Sallama.
Yok, sallamıyor. Döküldü Gamze bu arada ikidir dökülüyor.
Elim. Bak elime geldi. Elime. Elime geldi.
Tamam, bunu yapabiliyoruz. Sen de yap ama.
Yapmıyorsun. Hayır yapmıyorsun. Ha bu süreyden dökülüyor ya.
Sıra teyze. Geldi.
Bak alta dökülüyor.
Bana ne Gamze?
Al. <laughs> Eline döküyorsun.
Döktü mü içine?
Hayır dökmedin.
Vallahi döktüm.
Elinden döküldü hep.
Biraz delikanlı oldu, biraz çok koy. Oo.
<laughs>
Döküldü. Hey, döküldü zaten.
Ay, Ama bak öyle yaparsan içmem ki.
Vallahi tükürmedim. Tükürmedim. Ceza iç.
İçmiyorum.
Öyle bir şey yok.
İçmiyorum.
Ya ceza bu.
Burnuna soktum.
Hayır hadi hadi.
<laughs>
3 dakikayı geçmesin. Kameraya bakarak. Hadi tamam. Yutacaksın ama. Yutacaksın. Yutacaksın. Hayır. Vallahi yutacaksın. Yut yut yut. Ay. Bye bye.